Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört Cumartesi akşam saatlerinde bu videoyu çekiyoruz. Videomuzun konusu Koton Mağazacılık, Tekstil, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi Koton'un geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdiği, alanı satanı, istatistiki verileri, A K D'si, e, halka arz fiyat istikrarı sona ermiş iş yatırımdan buna yönelik olarak bildirim geldi. Buna değineceğiz kısa kısa. Hızlıca başlayalım. Bugün yirmi beş Mayıs Cumartesi, dün itibariyle hafta sona erdi. Koton e, günlük bazda artıda kapattı. yüzde iki buçuğa yakın ve yirmi sekiz lira sekiz kuruştan haftayı tamamladı. Bilindiği üzere halihazırda halka arz fiyatının altında işlem görmeye devam ediyor. E, iş yatırımdan önemli bir kap bildirimi geldi. Dün itibariyle, dün seans kapandıktan sonra e, fiyat istikrarı sürecinin sona erdiği belirtildi. Hızlıca bunu okuyalım. Şu P D F'inde de e, tablo var. Ona da birlikte göz atalım. Belki bakmışsınızdır ama bakmayanlar için birlikte bir göz atalım. Koton Mağazacılık, Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş'nin halka arz edilen payları on Mayıs iki bin yirmi dört tarihinden itibaren BIST Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlamıştır. İzahnamede kurumumuz aracılığıyla gerçekleştirilmesi planlanan fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler için ilan edilen on beş günlük süre yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde sona ermiştir. Şirket paylarının BIST'te işlem görmeye başlamasını takiben geçen on beş günlük süre içerisinde şirket payları üzerinde fiyat istikrarı işlemleri gerçekleştirilmiştir. Gerçekleştirilen işlemlere ilişkin detaylar ekte yer almaktadır denilmiş. P D F'e tıkladığınızda şu tablo açılıyor arkadaşlar. Gün be gün şirket, iş yatırım daha doğrusu aracı kurum ne kadar aldığını, kaç fiyattan aldığını söylüyor. on üç Mayıs'ta otuz lira otuz üç kuruş ortalamayla iki milyon sekiz yüz yirmi beş bin lot almış. on dört Mayıs'ta yirmi sekiz lira kırk bir kuruş ortalamayla altı milyon lot almış. on beş Mayıs'ta yirmi sekiz lira doksan altı doksan yedi kuruşla iki milyon yüz seksen sekiz bin lot. on altı Mayıs'ta yirmi dokuz lira doksan dört kuruşla yüz bin lota yakın almış. on yedi Mayıs'ta yirmi dokuz buçuk lira ortalamayla iki nokta sekiz milyon lot. yirmi Mayıs'ta yirmi sekiz seksen beş ortalamayla iki nokta altı milyon lot. Fiyat görüldüğü üzere düşmeye devam ediyor. yirmi yedilere geldi. yirmi bir Mayıs'ta yirmi sekiz lira ortalamayla iki buçuk milyon lot. yirmi iki Mayıs'ta yirmi yedi lira yetmiş beş kuruş ortalamayla iki nokta üç milyon lot. yirmi üç Mayıs'ta yirmi yedi lira altmış kuruş ortalamayla iki nokta yedi milyon lot.
Ve yirmi dört Mayıs'ta da son olarak, yani dün yirmi yedi lira doksan kuruş ortalamayla üç milyon yüz yirmi beş bin lot alınmış ve hisse dünü artıda kapattı. Buna rağmen halen halka arz fiyatına çıkamadığını görüyoruz. Ee, anlaşılan bu fiyat istikrarı işlemi yapılmasaydı Koton mağazacılığı yirmi beş lira belki daha da altında görecektik. Ama e, iş yatırımdan önemli şekilde hisse toplanmış piyasadan. Kaç milyon adet toplamda görüldüğü üzere yirmi yedi milyon iki yüz altmış dört bin adet hisse alınmış yirmi sekiz lira elli sekiz kuruş ortalama ile. E, şu anda halihazırda iş yatırımın aldığı fiyatın dahi altında Koton. E, yani halka arz fiyatını geçtik. Şu alınan lotların bile altında işlem görüyor. E, yirmi yedi milyon lotu yirmi sekiz lira altmış kuruş ortalamayla almış neredeyse iş yatırım. Bilindiği üzere Koton mağazacılığın büyük bir tahtası vardı. Halka açık konumda yüz otuz altı milyon altı yüz bin lotu var. Bunun yaklaşık yirmi yedi milyon lotunu e, iş yatırımın piyasadan topladığını düşünürsek halihazırda yüz on milyon lot dolayında piyasada işlem görmekte olan, halka açık konumda olan lotu olduğunu söyleyebiliriz Koton'un. Elbette bu iş yatırım bu aldıkları lotları satmayacak diye bir kaide yok. İlla ki satacaktır ama ne zaman? Ee, bir müddet hissenin toparlanmasını bekleyeceğini düşünüyorum. Zira şimdi satarsa bu tahtayı kimse tutamaz. yirmi liralara kadar paraşütsüz iner. O nedenle peyderpey tahtanın toparlanmaya başlayacağını e, ve akabinde iş yatırımı bu lotları satmayı gündemine alacağını düşünüyorum açıkçası. Kısa vadede biraz daha geri çekilebilir mi? Çekilebilir. Neden çekilebilir? Çünkü iş yatırım açıkça geri alım e, taahhüdünü yerine getirdiğini ve bundan sonra almayacağını söylemiş. E, bu arada şunu da dikkatinizi çekmiştir. Lotlar alım için ne kadar harcandığı da belirtilmiş. Toplamda sekiz yüz milyon T L'ye yakın para harcanmış. yedi yüz seksen milyon lira. Ve süreç tamamlanmış. Gelelim A K D'sine ya da dünün istatistiki verilerinden bir kısaca bahsedelim. Ardından A K D'sine geçelim. Ee, dün yirmi dört Mayıs Cuma günü hisse on altı milyon sekiz yüz kırk dört bin lotluk hacim yapmış borsada. Ee, bunun da T L karşılığı dört yüz yetmiş bir milyon lira olmuş. Ee, hacmini, e, hacmin ortalama olduğunu söyleyebiliriz. Tahtası şu anda halihazırda üç milyar T L seviyesinde diyebiliriz. üç milyarın biraz üzerinde. E, gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye yirmi yedi lira otuz dört kuruş olmuş dün. En yüksek seviyesi yirmi sekiz buçuk lira olmuş. Ağırlıklı fiyat ortalaması yirmi yedi lira doksan sekiz kuruş olarak gerçekleşmiş. Bu rakamları da yan ekranımdan veriyorum, aracı kurumumdan bu arada.
Bundan da bahsettikten sonra hacimi söyledik. Gelelim A K D'sine, kim almış kim satmış dün itibariyle. İş yatırımı ağırlıklı şekilde ilk sırada görüyoruz. iki milyon altı yüz elli bin lot dün aldığı sayı. Ki zaten şurada da görüldüğü üzere dün, e, aldığı adedi üç milyon yüz yirmi beş bin lot olarak belirtmiş İş yatırım bir günlükte. Peki A K D'sinde neden böyle bir tahta görünüyor? Şu yüzden arkadaşlar, bu arada yaklaşık dokuz yüz bin lot fark oluyor. Yani, e, iş yatırım aracı kurum olarak pardon dokuz yüz değil beş yüz küsür bin lot oluyor. üç milyon yüz yirmi beş bin lotu almış dün iş yatırım. Ama tahtaya baktığımızda nette iki milyon altı yüz elli bin lot alındığı görünüyor. Yaklaşık beş yüz bin lotluk fark var. Yani farklı aracı kurumlar iş yatırımdan aslında dün beş yüz bin lot satmışlar. Ama iş yatırım kendisi fiyat istikrarı kapsamında üç milyon yüz bin lottan fazla aldığı için gün sonunda nette iki milyon altı yüz elli bin lot seviyesinde alımda olduğu görünüyor. Ardından tacirler, BOFA, Alp Yatırım, Ak Yatırım ve diğer aracı kurumlar geliyor. Ama görüldüğü üzere hepsi çok çok az. Tahtanın dün alıcılarında yüzde seksen yedisini iş yatırım oluşturmuş. Diğer aracı kurumlara ancak yüzde on üç seviyesinde bir pay kalmış. Satış tarafının dağınık olduğunu görüyoruz. Vakıf Yatırım, Garanti, Ziraat, Oyak, Yapı Kredi ve diğer. Vakıf Yatırım yedi yüz bin lota yakın, Garanti dört yüz bin lot, Ziraat üç yüz bin lot, Oyak Yatırım üç yüz bin lota yakın, Yapı Kredi iki yüz otuz yedi bin lot ve diğer aracı kurumlarda bir milyon yüz bin lot dolayında. Görüldüğü üzere halen, e, bireysel yatırımcı tahtadan çıkış yapmaya devam ediyor. Zira hem tahtası büyük hem de lotların çoğu bireysel yatırımcının elindeydi. E, o nedenle bireysel yatırımcıların halen çıkmaya devam ettiğini görüyoruz. Şu iş yatırımının aldığı lotlarla tahta bir miktar toparlanmış görünüyor. Bir miktar daha geriye gidebilir gibi bir izlenim var. E, şu ana kadar en düşük görmüş olduğu seviye tahtanın yirmi yedi lira yirmi sekiz kuruş olarak kayıtlarımızda yer alıyor. Belki burayı bir kez daha ziyaret etmek isteyebilir şuraları. Ee, ama artık satış baskısının üzerinden kalkması lazım. Önemli seviyede de lot alınmış. E, tahtayı yavaş yavaş, e, toparlayacaklarını düşünüyorum. Ama, e, öyle tavan tavan gidebileceğini düşündüğüm bir hissede değil açıkçası. Elbette ekstrem olumlu kaplar gelmezse şirketten. E, bunları yakından takip etmek lazım. Şimdilik durum bu şekilde. Hemen hemen bütün bilgilerini verdik sayılır. E, videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. E, ki bu tip videoların devamı gelebilsin. Katıl butonu aktif hale getirdik. Katıl üzerinden kanalımıza destek olmak isterseniz seviniriz. Teşekkürler. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.